Hepinize merhaba, oyun portaldan Selim abiyle birlikte yepyeni bir kapışma, bu sefer gene maden, bu sefer redstone kapışması yapacağız. Hoş geldin Takla King.
Hoş bulduk Sarp.
O abi dur, gözünü seveyim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Takla King kendine Takla King yazmış.
<laughs>
Bana da Egotilla demiş.
Yalnız onu bak büyük harfle yazdım. Kendiminkini küçük harfle yazdım. Çünkü ben egolu değilim Sarp.
Ha, ben küçük yazarsam bozulurum diye mi yaptın?
Sus tamam, hadi oyuna girelim. <laughs>
Arkadaşlar redstone kapışması, çoğu madeni yapmıştık galiba, bir tek redstone kaldı. Bundan sonra da bu videonun altına gelen yorumlardaki bazı challenge'ları yapacağız. Obsidian falan demişsiniz. Bakalım bir şeyler bulacağız. Siz gene yorumlara e, challenge'larınızı önerin. Abi üç, iki, kaç tane şey söylemedik. otuz adet redstone'u ilk bulan kazanır.
Kesinlikle ve bir yere koymak zorunda değiliz arkadaşlar.
Aynen.
Kim kazanırsa onun yanına ışınlanacak ve kazandığını söyleyecek. üç, iki, bir takla, ben gidiyorum.
Kesinlikle. Ben de. Bay bay.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bay bay.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bay bay.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bay bay.
Hah, taklaya geleceksin.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
<laughs>
To, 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 to.
Oha.
Ne oldu?
Oo.
Ne oldu?
<laughs> Çok güzel bir yer buldum.
Ne oldu?
Sarp.
Mekan mı buldun?
Sana ne? Söylemek zorunda mıyım?
Sana ne mi? Saman ye. Ben tokum sen ye.
<laughs> Vay, o şey biliyor musun ya, tekerlemeyi?
Herhalde abi.
Tamam sus.
Sen bizi ne sandın ya? Fikirtepe çocuğu. <laughs>
<laughs> Kulağımızda küpe var diye yanlış olmasın yani, Fikirtepe çocuğuyuz.
Evet arkadaşlar, Selim abilerin yeraltı şehrinde şehir buraları ne yapmışsınız siz böyle?
Abi biz yedik her tarafı ya. Bu arada aynen bizim yeraltı şehrindeki serverda oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü server bulamadık.
Ah be.
<laughs> Server sıkıntısı çeken iki noob.
<laughs> Aynen. Ulan rezillik ya. Dur. Abi ben başlıyorum.
Aynen.
Çok deli araştırmaya başlıyorum. Arkadaşlar biraz daha ineceğim. Şöyle.
Minecraft dünya biter mi? Ben öyle bir şey görmedim.
Ee, artış olmadığı zaman.
<laughs> Sarp yalnız delirek diyeceksin benden ha.
<laughs> Yok abi. Bu ne?
Ne demek?
Sizin hapishaneye çıktım ben.
Ciddi misin?
Ya Allah Allah.
Nasıl hapishane?
Beni, beni konuk etmiştiniz ya bir video.
Orası değil abi orası.
Orası abi.
Değil lan.
Orası.
Oha biz o kadar gelmiş miyiz oğlum?
Gelmişiz ya.
Yok abi yanlışım var, orası değil ya.
Orası abi. Ben kırarım etrafınızı.
Abi yapı görüyor musun orada?
Abi bildiğin beni hapishaneye sokmuştunuz ya, oradayım.
E tamam da abi imkansız ama çok uzaktayız biz.
Hayır, o kadar da uzakta değiliz abi. Tıklaya geleceksin.
Oha ciddi misin lan?
Evet, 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 evet.
Oha! Oha!
<laughs> Az şaşır abi artık.
Tamam.
Oha!
Hiç şaşırmadım Sarp.
Şaşırıyormuş gibi çe.
Ah ah ah.
Ne oldu? Ar- Arkadaşlar şu an ben gene garip bir yere çıkacağım.
Lav.
Şöyle kazmaya devam edeceğim.
<laughs> Dur. Oh, oha.
Tamam, bu sefer altıda kazacağım. O. Tak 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 tak. Kunduma, kunduma gel, kunduma gel.
Ya abi. Oha ben öyle bir yerdeyim ki Sarp. Nasıl lavlar var devasa.
Çok şanslısın o zaman.
Of be. Oo, redstone buldum.
Ya bir de bana şans Atilla derler.
<laughs>
Bekle bekle bekle, ben kazanacağım. De niye çıkmıyor ya?
Çıkmayacak tabii oğlum.
Yanına mı gelsem ben senin? Aha lav sesi duyuyorum.
Of be. Ama o kadar zor bir yerde ki.
Ha, zor mu alıyorsun? Aha altın çıktı. Cibiliyetsiz altın.
Ya işte Murphy kanunları ya.
Aynen. Altından nefret etmeye başladım.
Of. Oo.
Hayır. Ne buldun?
Abi yirmi tane buldum.
Oha!
Vallahi yirmi tane çıktı.
Joker hakkımı kullanacağım birazdan.
Başlarım senin Joker hakkına ha.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Joker hakkı olayları var.
Joker hakkı var. <laughs> Oha.
Hani ee, ne?
Tamam bu şakaydı.
Tamam abart. Oo! Arkadaşlar aha buldum.
Oha.
Güzel.
Lan.
Güzel. Çok güzel oldu. Biliyordum bulacağımı.
Ya bırak yine ego yapıyor ya.
yirmi iki.
Tamam o zaman bir Joker hakkımız var.
Hayır, iki Joker. Bir ben bir sen.
Öyle mi?
Evet.
Ya bir Joker hakkımız var derken işte kişi başı yani.
<laughs>
<laughs>
Abi
Benim bu gülüşüme takanlar da olur. Abi nasıl gülüyorsun ya?
elli yedi tane redstone'um var.
Çüş.
<laughs> Hadi bakalım Joker hakkını kullan bakalım.
Abi ben biraz yükselteceğim çıtayı o zaman. yüz tane.
Tamam. Tamam. elli yedi şu an hala topluyorum.
Çüş.
Abi redstone cennetine düştüm.
Oha nasıl buldun oğlum o kadar?
Abi doksan yedi tane oldu.
Çüş ya.
Hadi tamam abi, hadi bak. yüz elli yapıyorum. Pardon, iki tane altmış dörtlük. yüz yirmi sekiz taneyi bulan kazansın.
yüz elli olsun abi bence.
Tamam hadi yüz elli olsun.
Tamam. Bu arada bende de yirmi dokuz tane var ya. Oha, diamond buldum.
Abi doksan küsür tane diyorum ya.
Oha.
Nereden çıktı biliyor musun? Bedrock'ın dibinde böyle yan yana yani elli altmış tane çıktı, inanılmaz.
Of, buldum. Buldum.
Oldu mu? Bu hiç iyi, bu hiç iyi bir haber değil.
Buldum. Buldum. Hayvanat gibi buldum hem de, dur.
Bu hiç iyi bir haber değil. Arkadaşlar yüz elliye çıkarttı. otuzla başlayıp yüz elliye çıkartan iki Uber.
doksan tane.
Ciddi misin?
Aynen.
O, o kadar nasıl buldun bir anda?
Abi hayvanat gibi buldum.
Aha. yüz elli dedik değil mi? Şu an ben de buldum.
Aynen.
Yalnız abi bir şey fark ettim ki lavın altında ve bedrock'a yakın çok çıkıyor.
Allah Allah, ciddi misin?
Aynen. Şu an kaç biliyor musun?
Kaç?
yüz on sekiz.
Of lan oğlum, çok, bir dakika, çok yaklaştı.
yüz on sekiz. Arkadaşlar az kaldı yüz elliye. Şöyle kazıyım. iki iki gitmeli için.
Tarihin en kısa kapışması olacak bence. <laughs>
Aynen. yüz elli. yüz elli.
O bir de bir de otuz tane diyoruz ha.
Değil mi ya?
Yani.
iki dakikada biter de be otuz. Lava düşersen. Oo.
Rostuk, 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 rost.
Deli gibi lav ve baba.
Rost çek.
Rast mı?
Ha.
Rastık çekeyim.
Bir ara girelim seninle Battle Royale'e.
Değil mi?
Aynen.
Hmm, bayağı oldu aynen. Rast. Her yerden lav çıkıyor. Korkuyorum bak bir anda öleceğim diye. Rastık çekeyim.
Ya tamam oğlum ya, artık bunu da <laughs> uzatırız. Uzattıkça uzat.
Her şeyi, her şeyi abi bulamamaya başladım.
Uzat. Aynen ben de. Şey,
Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapacağız. Ee, yeni nereye gidebiliriz? Şuradan devam edelim. Buradan çıkmıştı madem.
oha. Oha.
yüz elli dedik değil mi? İki tane altmış dörtlü bir yapalım da.
Bed Rack. <laughs> Bed Wars.
Aynen. Bed Wars. Arkadaşlar bugünün diğer videosunu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Cumartesi günü iki video atacağım. Biri bu, diğeri de G T A beş C S G O. Baya güzel video oldu.
Aynen G T A beşin C S G O e, haritası.
Aa.
Şey, G T A beşin C S G O haritası diyorum. Mindfuck hiç. Neyse abi, sağ üst kartta var, izleyin işte.
Aynen, aynen öyle arkadaşlar. Dur bakalım.
Var mı Sarp? Unutmazsın değil mi?
Unutma.
<laughs>
Taklaya gelecek.
Topluyu geldi.
Abi bulamamaya başladım. Ne iş?
Abi ben deli olaya giriyorum Sarp.
Ya hava niye bu kadar sıcak ya? Neden? Kendimi buzdolabına tıkasım var.
Taklaya geldi.
<laughs>
Ya bunun da pohunu çıkartacağız ha.
Dur bakayım. Dur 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 dur.
Arkadaşlar gene lav sesleri gelip duruyor. Abi çok derli. Aha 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 lav sesi işte. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Dur bakalım. No.
Sarp neredesin? Sarp. Al boruyu.
Al oluyor.
<laughs> Tam yüz elli tane var orada. <laughs> Bence bu kapışma yetmez. Bir dakika. Bir ve bir, bir dakika dur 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 dur. Bir dakika, bu kapışma yetmez. Madem öyle abi, Redstone'da kazandım. Bak sana bir şans daha veriyorum Sarp.
Evet abi.
Bir şans daha veriyorum. Bak tamam, bu kapışmanın ismi Redstone kapışması.
Evet.
Ama sana bir şans daha veriyorum Sarp.
Neymiş abi?
Kendini kanıtlaman için.
Söyle.
Sadece ve sadece yirmi tane lapis lazuli bulacaksın.
Evet. Tamam. Oo! Oo! Siz, sizin seviyenizi bozuyorum. Bozuyorum. Tüm seviyelerinizi bozuyorum. Yeter. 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 Bırak beni. Bırak beni. Yatak koydum, görüyor musun?
Gel buraya. Oha, oha, oh, oh.
Oldu mu oluyor? Hem de yumrukla aldım seni. <laughs> Abi yumrukla nasıl öldün? Yumrukla mı vurdum?
Aynen.
Canım azdı.
Canım azdı ya.
Sen evine git bir, evinden uyandın mı?
Ha, evdeyim ben.
Peki evinde bir bak bakayım. Beni çek yanına.
Oha, bir şey mi yaptın oğlum?
Yataklarınızı kırdım, etrafı dağıttım.
Oha!
Selim dedelerin seviyesini bozma keyfin. Oo arkadaşlar diamond buldum, neyse. Çek beni yanına abi.
Serimizi bozdu.
Çek beni yanına. Abi dur, nerede o oda? Heh.
Ya Allah aşkına.
Bak kırdım bu odaları. Şşt.
Ya yatağımı niye kırdın? Yatağımı niye kırdın?
Seni Osman.
<laughs> Ah!
Seni de döveceğim. Seni de döveceğim. Seni de.
Lan gel buraya. <laughs> Abi bir dakika. Arkadaşlar yalnız Sarp'a bunu teslimatı yaptık.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ben yenilmeyi kabul edemem.
<laughs> Bunun için deli bir like istiyorum.
Gel buraya.
Ya.
Gel buraya. Gel buraya.
Deli, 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 deli like.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Egotilla'ya egosunu Lego yapıp kendisine iade.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Lan kaç. Aa, Öldü.
Arkadaşlar tamam, işin şaka bir yana. Şaka bir yana. Çok güzel bir kapışma oldu. Ben tam böyle... Oh! Oh!
<laughs>
Abi, abi Creeper patladı. Abi, abi.
Nerede pat Nerede patladı?
Evinizde Creeper patladı ve altından deli gibi silverfish çıktı.
Ne? Abi öldürelim onları. Gel gel gel, çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> kapışmada gökyüzü seviyesi.
Çabuk abi, çabuk.
Ay gökyüzü demişim, şey seviyesi oldu.
Abi yalnız çok farklı bir video oldu bu. Dur.
Aynen dur dur aynen öldürelim onları, bekle.
Abi öldürelim. Öldürelim. Nerede lan o? Nerede o?
Şeyde gol gördün mü?
Ah ah ah. Golem. Goleme baksana nasıl dalıyor.
Dalıyor mu?
Aynen.
Aslan parçası golem.
Evet. Niye anonim oluyor?
Gel gel şurada gel.
Nerede abi?
Şuna bak.
Sarp ne yaptın?
Arkadaşlar Selim abilerin seviyesini bozdum ya.
Lan! Yok bozamazsın ya, ben geri alırım save'den.
Abi abi bu ne abi?
<laughs> Save'den geri alırım ben bunları ya. Oha öldüm. Öldüm abi. Ben onu eski kayıttan geri alırım ya.
Tamam. Tamam ya al zaten. Abi tamam bekle yeter. Heh, kapa şunu.
Aynen.
Abi, abi çek beni yanına. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Çok farklı oldu cidden. Selim abi kazandı. Ben tam çok az kalmıştı kazanırım diye düşündüm ama harbi tag life yedik. Sonra gerçekten bir ve, e, şekil yapacak diye düşündüm ama gitti beni kesti. İki tane tag life yedim. Ondan sonra çok sinirlendim.
<laughs>
Etrafı dağıttım. Selim abiyi gelip çıplak elle dövdüm. Ondan sonra evde creeper patlattım ve intikam alındı. Taklaya gelecek.
Lan abi Allah aşkına iki atıyor herif ya.
Taklaya gelecek. Oha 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 oha.
<laughs>
Oha.
Oh, oh, ne oldu lan?
Taklaya. <laughs> Abi tamam bitiremiyorum videoyu.
<laughs> Abi bir dakika.
Oh.
Of öldüm ya.
Taklaya geldi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. <laughs> Tamam yeter yeter yeter.
<laughs>
Arkadaşlar gecenin dördünde çekiyoruz. Valla kafayı sıyırdık ya.
Aynen kesinlikle ya.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Sağ dikkatten hem bugün çektiğim diğer video hem de Selim abinin kanalına göz atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bize kapışma önerin. Hoşçakalın.